Miyiz?
About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite.
Olsun, fark etmez. Bayan olur, erkek olur. Biz orasında değiliz. Biz UC'lerini atalım arkadaşlar.
Kudret Argun, et yakamoz ama neyse ne.
Profil 510 488 88 84 Dançe'nin ID'si. Dançe'ye atalım UC'sini hemen. Dançe'ye atalım.
Love Dance. İsmi Love Dance.
Aynen. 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 Dançe'ye atalım. Devran abi hoş geldin Devran abi. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Gözde'ye de atacağız birazdan arkadaşlar. Devran abi ne yapıyorsun? Ne var ne yok? İyisin inşallah. Tamam mıyız? Bir dakika.
Devran, çalışmaya devam.
Çalışmaya devam. Biz de çalışıyoruz. Giriyorsun işte, uğraşıp duruyoruz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranlara bir çift tıklayalım. YouTube kanalını takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.
Devran, kolay gelsin.
Eyvallah abim, baş tacısın. Arkadaşlar 3 tane şapkamız var. Atabilenler varsa 3 tane şapka bırakabilirler yayına. Hedefimizde 3 tane kovboy şapkası var arkadaşlar. Okey. Tamam mı? Dançe, Ucen geldi mi kardeşim benim?
Thank you.
About to catch another fight.
Ucen geldi mi Dançe?
The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good
Geldi abi, kesene hareket. Eyvallah kardeşim benim.
hold up.
Gözlerinin UC'sini de atalım hemen.
If you broke, then you gotta let him go. You can have anybody, any money, mo. 'Cause when you a boss,
Gözlerinin UC'sini de atalım. 100, 514
Kudret Argun 500 begeni gönderdi.
514 171 17 229.
Ömer TRKK, takip etti.
Takipler için teşekkürler arkadaşlar.
Gözde.
Aynen gözlerin UC'sini de atalım. Hemen.
Ekranlara bir çift tıklayalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Devran abi. Devran abi senden bir kovboy şapkası bekliyorum yayın sonuna. Tabi varsa yoksa canın sağ olsun. Devran abi bizden arkadaşlar. Devran abi hesap aldın mı hesap? Hesap alacağım diyordun. Al da gel de. Özledik ya. Luffy hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayını takip alabiliriz. Gözde Ucen geldi mi? Gözde'den de bir teyit alalım hemen. Geldi abi, kesene bereket.
Kudret Argun 500 begeni gönderdi.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah ayağınıza taş değdirmesin.
NKX Takı, takip etti.
UC'lerini teslim ettik.
Devran, yakala.
O at gelsin abi. At. Yakala diyor. Devran abi ya. Ekranlara bir çift tıklayabilir miyiz arkadaşlar? Selamünaleyküm. <laughs> Adamın dibisin abi. Teşekkür ederiz. Kırmadın bizi bugün gene. Bugün bizi kırmadın. Son iki arkadaşlar şapkamız kaldı. Devran abi hesabı ne zaman alıyorsun? Arkadaşlar UC'lerini de teslim ettik.